Evet, selamlar arkadaşlar. Oyunumuzun sonuna yaklaştık. Sırtımızı bomba doldurduk. Ve kapışmaya gidiyoruz.
Beginning scan. Have a pleasant journey.
Finale yaklaştık. Efendim, ben PLAYDAAY'den Emre Kırcan. Onu söylemeyi unuttum. Ve geliyor. Oo, büyük adam geliyor. Sauron geliyor. Şey geliyor. Bu neydi bunun ismi? Attack of Titan'daki Titanlar bunlar. Hele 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 hele. Nasıl lan?
Gave me everything I needed, Sam. A complete chiral network. Spread all across America, connecting all them precious little knots. I got the whole world in the palm of my hands.
He, Higgs buymuş.
Amelie?
Aa! Kızı da göbeğine yapıştırmış.
5. We've had 5 mass extinctions, each caused by an extinction entity. And now it's time for number 6. Now, I'm not talking about the death of a few dozen species, no. This is the granddaddy of them all. BT antimatter voiding out all life as we know it. And it wouldn't be possible without a Boy Scout like you, willing to make us whole again.
Ay.
What do you say? Come on! Time to meet your ender.
Amelie?
Kızım ne yaptın sen? Aha.
The great work is nearly complete. Every knot is joined. Soon, I will merge them and all mankind's beaches into a single shore. And then will come an extinction like no other,
He, onun için ağları birbirine bağladı.
more massive than any before it.
Hepsi birden yok etmek istiyor.
The last.
Büyük plan.
This is my purpose.
What the hell they do to you?
The last stranding. My reason for being. The first was nothing more than a prelude.
Surely you figured it out by now. Doom? People like us? She's the source of it all! The nightmares that haunt us, the visions of an inescapable future. Sound familiar? Happy fucking doomsday, Sam! Fuck you!
Şimdi kapışma zamanı lan. Bu kadar bombayı boşuna almadık. Emily çıkar aradan. Şu dev yaratığını bir indireyim de gör gününü.
Don't you get it?
Anlamıyorum, hayır.
You can speed this up or slow it down, but you cannot stop what we've started. Even if you beat me, you can't save her.
Moria'da hala yaşayan bir cüce var ulan.
It's all this. This is a done deal.
Bu iş bitmez. Biz bitti demeden bitmez ulan.
They're coming get me.
Haydi la haydi başlayalım. Allah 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 Allah. Nerede lan bomba atarım? Nerede bomba atarım? Bu muydu? Çata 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 çata. Bitmez bu iş paşam. Bu bitti. Evet, bunu bitirdik. Çok güzel. Şu. Bağırsaklarını deşeceğim senin. Geliyor mu la?
Time to reset.
Önüne çıkardığı şey de güzelmiş ha. Bekle sen bekle. Bu iş burada bitmez.
Let the game resume.
O ne la? Öleceksin hain domdom. Bunun bedelini ödeyeceksin lan.
Daha bitmedi. Bende silah çok. Bende silah çok gibi. <laughs> Hey yavrum hey. Salla. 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 Lan dur. Sen çık önümden. Oğlum bitireceğim seni lan. Koskoca bir şeysin. Nereye atsam geliyor. Ha bu da bitti. Oo. Şunu da devam edelim. Ha bu bitmiş. Bir dakika. Bitmeyen de devam ederiz ya. Sorun değil. Bu olmaz. Üzerine işi mi? Yok bu değil. Şu. Uh-oh. Atla at. Ha bitti bu. Oo, o iyi değil. O iyi bir şey değil. Ne oluyor lan? Oho, böyle bir şeymiş bu. <laughs> Sen dedin nane yedin. <laughs> Şimdi biraz da bunları sıkalım. Kalbinden vurdum seni dostum. Yeah baby. Çök. Çök ve af dile. Yeah. Adamı perişan ederim lan. Ne oldu? Çıtır çıtır kırıldın. Ne oldu? Ya. Ya da kırılmadım bilmiyorum. Emin değilim. Ne oldu kardeş? Heykel gibi takıldın kaldın. Ya öyle ellerini çektirirler adama. Öyle minik ellerini çekilir. <laughs> Adamı patates ederim ben. Dışı çıtır çıtır, içi kıpır kıpır. <laughs> Oo ne kristal çıkar buradan ha. Tüm yolları yaparız bu kristalle.
İşte bu kadar be. Kahvesi yağım. Du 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 du. Du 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 du.
Amelie!
Amalı. Amalı. İsmi de bir şey. Daha bitmedi. He. Aha geldi valla. Ablacığım çıkar o maskeyi.
She's fine.
Allah Allah.
Extinction's on hold for now. Let her go!
Elleme lan kardeşim götünü. Aa, alete bak. Aa, bebeğe bak. Bebek kızdı.
All that for a repatriate. What a waste.
Ana bebeği vurdu. Bebek de ne yapsın? Tüpün içinde bebek yani ne yapabilir?
Well, we'll pick this up when you're done dying. Hey! I'll see you on the beach for the grand finale.
La elleme kızın götünü. Hayvan herif. Aa, yine oradayız. Oyunun başındaki yerdeyiz. Geliyorum Pampa. Dur olmadı. Yanlış oldu. Bir dakika. Heh. Gir içine. Ha, bebe. Neredesin bebe? Kaldır kafayı. Ha, iyi misin? Oh. İyi kapıştık, yalan yok. Kus kus rahatlarsın. İyidir. Bu ne lan? Burası dümdüz tertemiz yol oldu. Ne oldu? Neredeyiz biz? Gideceğim ama önce silahlarımı almam lazım.
Damn it. Higgs took her to the beach. We can't let him get away. There has to be a way you can catch up to him. Hurry, Sam.
Motor yaparım.
You know what's at stake. If you don't stop Higgs, he'll use To bring about this doomsday of his, and everything we achieved will be for nothing.
Dur lan sus. Biliyoruz herhalde. Motor üretelim bir tane. Geri dönüştür. Şimdi şunların hepsini kullandık. Bunu geri dönüştür. Bunu geri dönüştür. Şimdi kan torbalarımızı da kullandık. Geri dönüştür. Geri dönüştür. Bu da kullanılmış. Geri dönüştür. Geri dönüştür. Güzel. Löp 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 löp. Tıp. Tıp tıp. Tıp. Bomba atar. Bunu da geri dönüştür. Tamam. Şunu da geri dönüştür. Niye diyeceksin? Çünkü bizim şu an daha şeylere ihtiyacımız var. Güzel. Ya tamam bırak thank you thank you ya. Asıl işimize odaklanalım. Güzel. Şimdi ekipman üret. Aa, bunları üretemiyoruz. Tamam. O roket atar güzelmiş. Bundan bir tane, bundan bir tane, bundan bir tane, bundan bir tane. Hatta şundan, bunlar bayağı etkiliydi. 2 tane olsun. Bundan da 2 tane olsun. Bundan da 2 tane olsun. Güzel. Bir de kan torbası lazım bize. 4 tane. Evet efendim. Onaylıyorum. Evet. Şimdi bu kan torbalarını alet çantalarımıza yerleştirelim. Tamam. Takım askısına ekleyebiliyor muyuz? Ekleyebiliyoruz. Sırtımıza. Hepsine. Dur. Hepsine. Evet. Onayla. Aracımız yok. Ne yapacağız? Hızla koşarak
Thank you for your contribution. Beginning scan.
kardeşimizi kurtarmaya gideceğiz.
Have a pleasant journey.
Kardeşimiz nerede? Kıyıdaymış. Kıyı, kıyı. Dur bakalım buluruz. Bu ara efendim, bu ara videomu burada bitiriyorum. Bir sonraki video Amelia'yı kurtarmaya gideceğiz. Amelia'yı efendim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.